Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Andre. Bugün sizlerle beraber başlıkta gördüğünüz gibi craftrise Bedwars oynuyoruz ama anime texture pack ile oynayacağız. Bir de chatten tanıyanlar çıktı. Andre bir selam yazdı biri. Buradan da video izliyorsa ona buradan selamlarımı yolluyorum. Gördüğünüz gibi abi texture pack çok güzel. Şöyle sıkayım kayı olsun. Şöyle gözlerimize gözlük mözlük vermiş. Gerçekten güzel bir texture pack olmuş. O foto çekilmek istiyor. Hemen şu fotomuzu çekinelim abi o zaman. Yalnız gözlük çok yakışmamış mı? Kanka seni şöyle keseceğim. Eğer cidden bak bu videoyu izliyorsan sana selamlarımı yolluyorum. Kusura bakma, mutem olduğu için cevap veremedim sana. Yani beyler her neyse biz texture pack'imize geçelim. Şöyle abi kırışlar da bu arada çok güzel. O kadar da FPS'ini düşürecek bir texture pack değil. Hatta FPS'inizi falan da boostlayabilir. Aynı zamanda beyler videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bir şifre verecektim ya, tam kırıldı. Arkadaşlar önceki el yani bayağı bir sıkıntılı geçti. Ben de hemen şöyle bir yeni parta geçtim de. Sonra şöyle bloğumuzu koyarız o zaman, seni şöyle kıralım. Oo, sarı takım elendi, çok güzel.
Nük. Nük.
Yani beyler dediğim gibi texture pack güzel. Aynı zamanda da abi videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bir şifre vereceğim. O şifre yorumlara yazanlara Sekrois'in abi RC biletlerinden vermeyi düşünüyorum. O yüzden abi video sonuna kadar izleyip şifreyi yazmayı unutmayın. Arkadaşlar RC biletlerinin ne olduğunu hakkında bilgi almak istiyorsanız da aşağıda sizlere bir tane kanal bıraktım. Sekrois abinin kanalını bıraktım. Oradan da abi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Abi hava çok sıcak ya. Her neyse beyler o zaman şifreyi de bu arada birazdan vereceğim. O yüzden abi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abi ben bu texture pack'i cidden sevdim bu arada. Şu gözler falan çok tatlı yaptı karakteri ya. Sonra ben kılıcı falan da yani benim hoşuma giden bir tarzda. Bu arada beyler sizlere bir şey diyeceğim. Şu adamı atayım mı aşağıya? Şu Allah! Adama çok manyak bir şekilde öldük ya, neyse. Ne diyeceğimi de unuttum. Yani beyler şöyle Skywars girdim. Kılıçları falan abi benim gerçekten hoşuma gitti dediğim gibi. Şöyle abi biraz pembiş pembiş olmuş. Yani bence tek sıkıntısı o abi ama gözler mözler çok tatlı. Çoğu kişinin abi seveceğini düşünüyorum ve oltası da güzelmiş bu arada. Abi bakın şunu söylemeyi unuttum. Eğer abi texture pack'i beğendiyseniz Discord sunucumuza gelip çok güzel bir şekilde indirebilirsiniz. Yani beyler tek yapmanız gereken Discord sunucumuza gelip abi bu texture pack'i indirmek. Abi Discord sunucumuza geldiğinizde texture pack kanalı var. Geliyorsunuz oradan indiriyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Seni keser miyiz? Keseriz bence. Tamam. Abi ayrıca şöyle bakın E'yi de göstereyim, böyle hareket eden bir anime ablamız var. Yani güzel olmuş ya, ben beğendim. Yani yanıma yaklaştırmamaya çalışıyorum da ben seni atar mıyım? Atar mıyız abi? Atarsak bence bir like atarsınız dedim ve abi attık. O zaman beyler like'larınızı bekliyorum. Ha bu videoya cidden bir 50 like falan bekliyorum ya. Texture pack videolarını çok seviyorsunuz. Ben de sizler için texture pack videoları çekmeye çalışıyorum abi. Güzel texture pack'ler bulmaya çalışıyorum dediğim gibi. Ben abi bir part daha girdim şöyle Skywars'a derken tamam. Bu arada abi soru cevabı çektik. Yani soru cevabı da bu videodan sonra ertesi gün abi yayınlamış olurum yarın. Sonra abi Galatasaray texture pack falan düzenledim yani. Galatasaray texture pack'in ikinci versiyonu abi gelecek update hali. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin de ikinci hali gelecek. O yüzden abi bildirimleri açmayı unutmayın. Haberdar olun. Sonra abi Discord sunucumuza da gelin yani. Discord sunucumuzda baya bir şeyler yapıyoruz derken Kanala 2 kişi abone oldu herhalde abi, bildirim geldi. Buradan daha binikleri çıktıysa onlara selamlarımı yolluyorum. Kanka biz sana nasıl alabiliriz biliyor musun? Gözlüklü adam gel bakalım. Bu arada abi dediğim gibi kanalın abi algoritması şu anda gerçekten düşüşe geçti gibi bir kalkışa geçiyoruz, bir düşüşe geçiyoruz. Yani sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Bir de buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ederim. Birazdan şifreyi vereceğim. Yani beyler dediğim gibi ben yine de video atmaya devam edeceğim. Çünkü abi azimle sıçan duvara delermiş derler. Gel gel atarız bence, gel. Senin de oltan yok, benim de oltam yok. Ne güzel. Abi birini yanlışlıkla öldürdüm bu arada. Hop. Aa, elmas set geldi bize. Gelme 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 gelme.
Gelme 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 gelme.
Komutanım gelme. Bizim oltamız yok, sıkıntı ama senin de oltan yok oley. Varmış, oltası varmış ama kullanmamış. O zaman biz bu oltayla seni almamız yok mu kanka? Bence var ya. Ne dersin? Hadi aldık ve başardık aga. Başardık, bence yaparız. Yaptık yaptık. Yani beyler o zaman şifreyi de ben de vereyim. Şifremiz abi bizim ne olsun biliyor musunuz? Anime olsun. Anime ile ilgili yorum yapan toplam abi bir kişiye dediğim gibi abi Sekro hesabının yaptığı etkinlik olan RC biletlerinden bir tane vereceğim. O yüzden abi yazmayı unutmayın. Aynı zamanda canlı yayınlarda falan da dağıtmaya devam ederim. Ay toplam 10 tane falan bir RC bileti dağıtmayı düşünüyorum. Revza kanka seni şöyle aşağı atacaktım. Hop seni atalım o zaman. Seni de atabilir miyiz? Seni de atarsak çok güzel olur. Şu oyunu cidden almak istiyorum ben. Güzel bir win alıp yani <laughs> videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bak bu çocuk bizi aşağı atma gibi planları var. Neyse beyler başaramadık.
Başaramadın ama.